كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Kıymetli kardeşlerimiz, e, maalesef acil bir video çekme gereği duyduk. Maalesef diyoruz. Neden acil olduğunda yani konuyu fazla dallandırıp budaklandırmaya gerek yok. Maalesef şu Türk dizilerindeki yapılan iğrençliklerin, hadsizliklerin artık sınırı aşıldı. Çıplaklık desen son noktada. Yani iğrenç ilişkiler desen son noktada. Kimin kiminle yatıp kimin kiminle kalktığı belli değil. Adam kendi kızıyla, kadın kendi oğluyla, yani haberleri yok, sonradan çıkıyor bilmem neler neler. Kendi akrabalarıyla ilişkiler her neyse. Bakın işler nerelere gidiyor. Peki bu dizilerdeki bu yapılan işler, bu Kanal D'si, A T V'si, Star'ı hepsi aynı bak. Hiç bugün lafımı esirgemeyeceğim kardeşim. Evet. Bugün bir dizi çıkıyor kardeşim. Adam kavga sırasında Allah kitap küfür ediyor. Bugün bir dizi çıkıyor kardeşim. Adam kaderi inkar ediyor. Bugün bir dizi çıkıyor kardeşim. Dinler arası diyalog projesi yapıyor. Bugün bir dizi çıkıyor kardeşim. Her neyse ne işte. Hristiyanlar da cennete girer diyor. Yahu kardeşim bunları kim durduracak? Bunlara biz nasıl baş edeceğiz? Bak bugün bir dizi Erdem Özveren kardeşimiz var. Allah Celle Celaluhu ondan razı olsun. Bu konularla alakalı çok ama çok güzel paylaşımlar yapıyor. İnşallah onu da Instagram sayfasından takip edin, destek verin Erdem Özveren kardeşime. Bugün hangi kanal olduğunu unuttum. Her neyse önemi yok. Dizide adam araba kullanırken bir sahnede aynen böyle diyor. Biz diyor bu işi yapamazsak her neyse diyor Allah'ın oğlu gelse bizi kurtaramaz diyor. Bak Allah'ın oğlu gelse bizi kurtaramaz diyor. Evet. Ya bu nedir arkadaşım ya? Yeter ulan yeter. Evet kardeşim. Yeter artık ya. Ya bu nasıl bir iğrençliktir ya? Sen şimdi bak çok bilmişler hemen zıplıyor. Ne var onda dizi? Ya ne dizisi kardeşim? Adam haşa Allah'ın oğlu gelse diyor ya. Bunu bir kafir söylese kimse aldanmaz. Kafir der geçer. Ama bir Müslüman bunu söylerse kardeşim cahil birinin kafasına girer. Ya ha Allah Allah, Allah'ın oğlu gelse kurtaramaz ne demek ya? Cahil bir Müslümanın kafasına girer bu. Çoluk çocuğun kafasına girer bu. Bilmeyen adamın kafasına girer bu. Ya bunu Müslüman da söyler. O zaman haşa Allah'ın oğlu mu var derler. He? Birinin ağzına sakız olur bu. Sen hiç düşünmüyor musun bunu? Peki bunu yazan senarist hiç mi kafan basmıyor? Hiç mi iman yok? Bu rolü oynayan adam, sen o senaryoda o sahneyi gördüğün zaman hiç mi utanmadın? Hiç mi Müslüman ahlak yok? Hiç mi Müslüman ağzı yok sende ya? He? Bir insan bunu nasıl der ya?
Kavgada Allah kitap küfür ediyorsun. Hiç mi kafan çalışmıyor? Kader inkar ediyorsun. Hiç mi kafan çalışmıyor? Dinler arası diyalog yapıyorsun. Hiç mi kafan çalışmıyor? Kimin eli kimin cebinde belli değil. Senin karın, kızın, çoluğun, çocuğun yok mu? He? Ama gerçi bizimkiler çok rahat. Adamın karısı başka bir dizide yabancı bir erkekle öpüşüyor. Adam da başka bir dizide başka bir kadınla öpüşüyor. Yani bizimkiler bu kadar rahat maalesef. Evet kıymetli kardeşim, kimse kusura bakmasın. Allah rızası için uyarıyoruz. Şu pisliklerden uzak durun. RTÜK'e şikayette bulunun. Arayın kardeşim, burası Müslüman ülke. Müslüman mahallesinde salyangoz sattırmayalım. Bu nedir ya? Yeter arkadaş, vallahi yeter ya. Allah'ın oğlu gelse haşa ve kella elinden alamaz ne demek ya? Bu işte bu, bu ne biliyor musun? Aşı aşı. Adamlar aşılıyorlar kardeşim. Ufak ufak. Bak geçen Allah'a küfür etti. Geçen biri kaderi inkar etti. Bu da diyor Allah'ın oğlu gelse alamaz. Öbürkü dümdüz gidiyor. He? Bu nedir arkadaşım? Ne yapacağız? Ne yapacağız? Müslüman kendine geleceksin. Acilen şu Kanal D'si, A T V'si hepsi birbirinden beter. Hepsi birbirinden beter. Hiçbir tane düzgün kanal kalmamış. Hiç bak, hiçbir tane diyorum ha. Bak Kanal yedisi aynı, A T V'si aynı, Star'ı, Kanal D'si, Show T V'si hepsi birbirinden beter. T V sekiz dümdüz. Evet. Bak Ramazan geliyor. Hepsi nerede namazsız, abdestsiz, bozuk adam var. Mealistçi adam var. Kur'an bize yeter diyen adamlar var. Hepsi Ramazan'da program yaptıracak. Ne yapacağız arkadaş? Bununla kim baş edecek? Biz bunları dertlenmiyoruz. Bizim umrumuzda değil. Evet kardeşim. Bizim hiç umrumuzda değil. Adam ağzı açık izliyor. Adam orada Allah kitap dümdüz gidiyor. Böyle bakıyor böyle. Boş boş bakıyor. Ya arkadaşım, ya Müslüman bir adam bunu görüp de nasıl tepki vermez? O dizinin yayından kaldırılması lazım. Evet kardeşim. O dizinin yayından kaldıracaksın. O adamın da kardeşim sınır dışı edeceksin. Evet. Evet evet. Sınır dışı edeceksin kardeşim. Sen Müslümanların aklını nasıl zehirliyorsun? Bir papaz söylese bunu kimse inanmaz. Ya kafir der kapat der kardeşim buraya kafir söylüyor. Geç. Ama bir Müslümanın ağzından İslam ile alakalı bir şey çıkarsa işte Müslümanlar buna inanır. Biz boşuna mealcilere kızmıyoruz. Bunları hoca zannedip dinleyenler bunların sözlerine bakarak ayet inkar ediyor, hadis inkar ediyor. Biz papazlara kızmıyoruz. Biz Hristiyanlara, Yahudilere kızmıyoruz. Niye kızmıyoruz? Onlar haşa ve kella Allah'ın oğlu var diyorlar. E Müslüman der ki ya bu haşa Allah'ın oğlu var diyor ama bu kafir kardeşimler, bu gavur yani. Bunun sözüne itibar edilmez. Ama işte bir Müslümanın ağzından milyonların izlediği bir dizide Müslümanın ağzından çıkan bir kelime işte kardeşim nice kimseleri kafir eder. Sen o diziyi izlerken kafir oluyorsun kardeşim, haberin yok belki de. Evet, nasıl oluyorsun biliyor musun kardeşim?
Böyle bakıyorsun. O diyor ki haşa ve kella Allah'ın oğlu gelse alamaz. Vay be, adamlar ne kadar güçlü ya. Demek Allah'ın oğlu gelse bile alamaz. Haşa ve kella. Bunu derse zaten kafir oldun kardeşim. Evet, kafir oldun. Evliysen nikahın düştü. Haberin var mı? Yok. Biz öyle dümdüz izliyoruz. Dümdüz hiç bakmıyoruz biz ya. Ne önüne bakıyoruz, ne arkasına bakıyoruz, ne sağına bakıyoruz, ne soluna bakıyoruz. Dümdüz kardeşim. Evet kardeşim. Ben de sana söylüyorum kardeşim, geçmiş olsun. Geçmiş olsun kardeşim. Dinden imandan çıktın. O senarist, o oynatan kanal, buna izin veren RTÜK, o rol oynayan adam, o ağızdan çıkan kelam, bunu izleyip de aa falan filan diyen adam, geçmiş olsun kardeşim. Hepinize geçmiş olsun. Acilen tövbe ediyorsunuz. Kelime-i şehadet getiriyorsunuz. Gusül abdesti alıyorsunuz. Evet. Evliyseniz nikah tazeliyorsunuz. Bu işin şakası yok. Bu işin eğlencesi yok. İslami işlerde, İslami nişanlarda hafife almak bile insanı kafir ederken sen kalkacaksın Allah'a küfür edeceksin. Kaderi inkar edeceksin. Allah'ın haşa ve kella oğlu var diyeceksin. He? Dinler arası diyalog yapacaksın. Kimin eli kimin cebinde belli değil kardeşim. O onunla yatıyor, o onunla kalkıyor, o onun kızı, bilmem o onun kızıyla, o onun teyzesiyle, o onun amcasıyla. Bu nedir arkadaşım? Bu nedir ya? Bunları kim durduracak? Allah için konuşuyoruz ya. Hiç tepki vermeyeceğiz mi ya? He? Müslüman, sen ne kadar çok uyursan onlar o kadar çok uyanık kalıyor. Maalesef ağzımız açık izlediğimiz diziler yüzünden kafir oluyoruz. Kafir. Evet. Bak ondan sonra memleketin başından belalar eksik olmuyor. Herkes ağlıyor. Kriz var ağlıyoruz. Para yok ağlıyoruz. Kardeşim kriz var. Para yok diyorsun. Ağzın açık film izliyorsun kardeşim. He? Hadi bakalım. Kimse kusura bakmasın kardeşim. Biz Allah rızası için uyarıyoruz. Allah için konuşuyoruz. Lütfen ama lütfen kardeşim şu işlere dikkat edelim. Bu işler önemli mesele. Allah rızası için uyarıyoruz. Allah rızası için konuşuyoruz kardeşim bak. Üstüne basa basa bir daha söylüyorum. RTÜK kendine gel. Kanal D'si, A T V'si, Star'ı Şov'u, Kanal yedisi, T V sekizi ne kadar varsa kardeşim dümdüz. Hiçbirine. Hepsi birbirinden beter. Bak hepsi birbirinden beter kardeşim. Evet. A T V desen kardeşim sözde diyorsun bilmem ne dindar kesim diyorsun. Yok abi, hepsinden beter A T V. Niye? A T V niye hepsinden beter biliyor musun kardeşim? A T V dindar kesim izliyor. Sözde. A T V'nin içerikleri hepsinden beter. Bir sağlam içinde Nihat Hatipoğlu olmuş. Allah ona da hayırlı uzun ömür versin. Nihat Hatipoğlu hocamız kalmış bir A T V'nin içinde sağlam. Gerisi zaten at gitsin ya. Yuvarla gitsin aşağı. Evet. Kıymetli kardeşlerim bir daha ikaz ediyorum. Erdem Özveren kardeşimizi takip edelim Instagram'dan. Böyle bilgilendirici çok güzel içerikler paylaşıyorum. Bu bir. İkincisi bu RTÜK'e şikayette bulunalım. Üçüncüsü Allah rızası için şu kanalları izlemeyin arkadaşım. Şu pis dizileri izlemeyin ya. Ya Allah için konuşuyoruz ya. Adam dizideki şeyi izleyip ağlıyor kardeşim. Saatlerce ağlıyor ya. Evet.
Ya adam kardeşim diyor ki ben bu işin diyor dizide ya geçen gün ya bu kırmızı oda mıdır nedir ya? Diyor ki ben bu işin diyor Allah'ını yaparım. Haşa ve kella. Haşa ve kella. Ben bu işin haş tövbe Allah'ım ben utanıyorum ama söylememiz lazım. Ben bu işin Allah'ını yaparım ne demek ya? Sen kimsin? Evet kıymetli kardeşlerim. Üstüne basa basa bir daha söylüyorum. Kendimize gelmemiz lazım. Toparlanmamız lazım. Şu dizilerden uzak durmamız lazım. Evet yeter artık yeter. Yeter artık bir, bir fren, frene basın artık. Yoksa freni patlamış kamyon gibi cehenneme yuvarlanıp gideceksiniz yani. Evet kardeşim. Bu ağzından bu kelamlar çıkan vatandaşlara söylüyorum. Bu artistlere söylüyorum kardeşim. Hiç önün arkasını düşünmüyor. Rol icabı diyor kardeşim. Bir şey olmuyor. Ne rol icabı kardeşim ya? İyi rol icabı kafir olalım. Haşa ve kella. İyi rol icabı ben dümdüz gideyim haşa Allah yok, kitap yok. Ama rol icabı böyle bir şey var mı ya? Böyle bir şey var mı kardeşim? Allah için konuşuyoruz. Allah için ölüyoruz. Bir daha söylüyorum kardeşim. Kendimize gelelim. Özümüze dönelim. Yoksa Allah Celle Celaluhu bizi var ya, bizi parçalarımıza ayırır, kimse bulamaz. Başımıza taş yağar. Lut kavmini geçeriz. Semud kavmini geçeriz. Ad kavmini geçeriz. Ondan sonra kardeşim ne adımız ne sanımız kalır. İsmimiz tarihe helak olan kavim diye geçer. Allah rızası için uyarıyoruz kardeşim. Dikkatli olun. Sizlere Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.